Merhaba arkadaşlar, ben Ozan Pişkin. Evet arkadaşlar, on üç Ocak iki bin on dokuz tarihinde istatistik sınavına girdiniz. Şimdi istatistikte çıkmış o yirmi soruyu çözeceğiz arkadaşlar burada. Zaten o soruların çoğunu ben daha önce çözdüm. Ee, istatistikte ünite ünite videolarım var. Yine iki bin on üç yılından iki bin on sekiz yılına kadar ara sınavda ve finalde çıkmış tüm soruları çözdüm arkadaşlar. Evet, şimdi de iki bin on dokuz on üç Ocak'ta çıkmış yirmi soruyu çözeceğiz arkadaşlar. Evet, bugün bu soruları hazırlarken şöyle birazcık elime mürekkep falan damladı. Ben de şöyle dedim tabii ki de bu yolda dökülen mürekkepler helal olsun. Evet arkadaşlar, birinci sorudan başlıyoruz. Evet, bir işletmede üretilen televizyonlar üzerinde yapılacak bir araştırmada her bir televizyon için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Televizyon gerçek bir birimdir arkadaşlar. Doğal bir birimdir. Doğal demek ne demek? Parçalandığında özelliğini yitiriyorsa bir şey bu doğaldır. E, televizyonu parçalarsan özelliğini yitirir mi? Yitirir tabii ki de. Devamlı birimdir. Devamlı birim demek arkadaşlar istendiği zaman hemen onun üzerine araştırma yapılan bir şeydir. Maddi bir birimdir. Maddi demek ne demek arkadaşlar? Yani maddi bir varlığa sahiptir. Elle tutulan, gözle görülen bir şeydir. Cevabımız varsayımsal birimdir olacaktır arkadaşlar. Varsayımsal e, şu demektir. E, gerçekte var olmayan fakat senin kendinin uydurduğun, yani kafadan uydurduğun, yaptığın şeye varsayımsal e, birim denir. Mesela elli kişi var. Sen bunları beşerli on grup yapacaksın. Bak sen kendin bu beşerli on grubu oluşturdun. Dolayısıyla işte bunun gibi olaylar varsayımsal birimdir. Dolayısıyla cevabımız budur. Geldik arkadaşlar ikinci sorumuza. Eşleştirilmiş iki nicel değişken için derlenen verilerin koordinat sisteminde bakın koordinat sisteminde gösterilmesine ne ad verilir arkadaşlar? Serpilme grafiği adı verilir diyoruz. Sözel soruları hızlı geçeceğim arkadaşlar. Bunlar tanım soruları. Bunları ezberlemeniz, bilmeniz gerekir. Üçüncü sorumuz, tek bir değişkene ilişkin oransal değişimlerin hesaplanabildiği endeks türü aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Basit endekstir. Eğer tek bir değişken diyor bakın arkadaşlar, birden fazla olsaydı biz buna bileşik endeks diyecektik. Ama tek bir değişkene ilişkin oransal değişimlerin hesaplanabildiği endeks türüne basit endeks diyoruz. Geldik dördüncü sorumuz arkadaşlar. Dördüncü sorumuz evet nedir? Bir sayısal sorudur. Ama ben tabii ki de bu sayısal soruları daha önce sizlere çok basite indirgedim arkadaşlar. Dolayısıyla bunu çok rahat bir şekilde yaptınız. Bakın yıllık ortalama üretim diyor ki kardeşim on iki bin ton ve standart sapma bin beş yüz ton iken değişim katsayısı nedir? Arkadaşlar değişim katsayısı sorularının cevabı şudur.
Nedir cevabı? Standart sapmayı ne yapıyorsun? Ortalamaya bölüyorsun ve formül gereği yüz ile çarpıyorsun arkadaşlar. Yani şunu yapıyorsun. bin beş yüz bölü on iki bin çarpı yüz diyorsun arkadaşlar. Yapalım mı? Hani belki inanmazsınız. Dersiniz ki hoca sen öyle diyorsun ama bak ben yaptım olmadı veyahut da yapsana kardeşim diyebilirsiniz. Evet, bin beş yüz bölü on iki bin eşittir çarpı yüz dediğimde arkadaşlar on iki virgül elli çıkar ve cevabımız B seçeneği olur diyoruz. Geldik beşinci sorumuza. Arkadaşlar tabi bu arada e, ben videolarda biliyorsunuz genelde hep yerim içerim ama bu defa yiyip içmiyorum. Ama yiyip içmesem bile en azından şurada meyveleri koydum özellikle. Bakın mevzu budur dedim yani. Evet, beşinci sorumuz olasılık sorusu arkadaşlar. Burada şimdi x rakamları vermiş ve px rakamları vermiş arkadaşlar. Bunun olasılık dağılımının ortalamasını soruyor arkadaşlar. Yapmanız gereken sadece şuydu. Şu x'teki rakamla px'teki rakamları çarpıyorsunuz birbiriyle. Çıkan sonucu topluyorsunuz arkadaşlar. Yani etliye sütlüye karışmıyorsunuz. Yani şunu yapıyorsunuz. bir çarpı sıfır virgül iki. bir çarpı sıfır virgül iki dediğin zaman zaten sıfır virgül iki çıkar. iki çarpı iki ile sıfır üçü çarpıyoruz. iki ile sıfır üçü çarparsak sıfır virgül altı çıkar. Yine iki ile sıfır üçü çarp diyor. sıfır virgül altı. Burayı topluyoruz. Şurayı topluyoruz arkadaşlar. Burayı topladığımızda bir virgül dört çıkar ve bizim cevabımız ne olur? bir virgül dört olur. Demek ki bu şekilde bu tarzı sorularda x rakamıyla px rakamını karşılıklı karşısında ne varsa onunla çarpıyorsun. Çıkan sonucu topluyorsun. Etliye sütlüye karışmıyorsun. Bu kadar yeter. Altıncı sorumuz arkadaşlar. Burada örneklem oranı aşağıdaki değerlerden hangisini alamaz diyor arkadaşlar. Örneklem oranı arkadaşlar sıfır ve bir dahil arkadaşlar. sıfır ve bir dahil arasında değer alabilir. sıfır olabilir, bir olabilir. sıfır ile bir arasında her şey olabilir ama eksi sıfır bir olamaz arkadaşlar. Artı sıfır bir olamaz. Yani birin üzerine çıkamaz, sıfırın da altına inemez diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bir nokta dört asla olamaz. Bakın hepsi sıfır bir, sıfır üç, sıfır altı, sıfır dokuz. Yani sıfır ile bir arasında arkadaşlar. birin üstüne çıkarsa veya sıfırın altına inerse sen bizi mi kandırıyorsun kardeşim deyip hemen hop ne yapacağız? İşaretleyeceğiz.
Geldik yedinci soruya. Örnekleme sürecinin ilk aşaması aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. İlk aşaması arkadaşlar evrenin tanımlamasıdır. Son aşaması da nedir? Raporun yazılmasıdır arkadaşlar. Bu arada tabii başka e, süreçleri de var. İlk aşaması budur. Hemen sekizinci soruya geldik arkadaşlar. Fazla vaktinizi almak istemiyorum arkadaşlar. Evet. Sonlu bir evrenin bütün birimlerinin kayıtlı olduğu liste, tablo veya cetvele ne ad verilir arkadaşlar? Çerçeve adı verilir. Çerçevenin tanımıdır. Sonlu bir evren, yani sonu var. Saydığında sonuna ulaşabilirsin. Mesela Eskişehir'deki kadın sayısını sayacaksın. Eskişehir'deki kadın sayısı bir sonludur. Sonsuz değildir. Saymaya kalktığında sayabilirsin. Tamam mı? Sokak arasında işte ablacığım nereye gidiyorsun? Dur seni sayacağız falan diyebilirsin yani. Dolayısıyla sonlu bir evrenin bütün birimlerinin kayıtlı olduğu liste, tablo veya cetvele çerçeve adı diyoruz arkadaşlar. Geldik dokuzuncu soruya arkadaşlar. dokuzuncu soru kombinasyon sorusudur arkadaşlar. E, son zamanlarda A F böyle e, isimler veriyor. Bunlar daha önce hep çıktı. Bakın burada kaç tane isim var? Bak Ali bir, Fatma iki, Mehmet üç, Özge dört. dört tane isim var. dört tane isim olduğu için arkadaşlar şunu yapıyorsunuz. dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir diyorsunuz arkadaşlar. Bakın sırasıyla şunu yapıyorsunuz yani. Hesap makinesi gözüküyor mu? Gözüküyor. dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir çarpı kaç çıktı? yirmi dört. Cevabımız yirmi dört. Peki hocam sekiz kişi olsaydı burada o zaman sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir diyecektin ve sekizden aşağı doğru basacaktın. sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir çarpı deyip kırk bin üç yüz yirmi rakamını bulacaktın. Yani kaç tane isim varsa o kadar ne yapıyorsunuz? sekiz tane varsa sekizden bire doğru tek tek çarpıyorsunuz. dört kişi olduğu için dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir dedik arkadaşlar. on beş kişi olsaydı on beşten aşağı doğru çarpacaktık. Bu kadar kolay. Cevabımız nedir? yirmi dörttür. Geldik onuncu soruya arkadaşlar. Bu soru tarzı da son zamanlarda çok çıkmaya başladı. Ee, evet şimdi burada arkadaşlar K olayının gerçekleşme olasılığı sıfır virgül yirmi beş. Hemen değerleri yazıyoruz. K'nın gerçekleşme olasılığı kaçmış? sıfır virgül yirmi beş. L olayının gerçekleşme olasılığı ise sıfır virgül elliymiş. L gerçekleşme olayı kaçmış? sıfır virgül elli. Evet, K ve L olaylarının birlikte gerçekleşme olasılığı kaçmış? X'inin K ve L X'inin birlikte gerçekleşme olasılığı ise sıfır virgül on beşmiş. Diyor ki buna göre K veya L olaylarının gerçekleşme olasılığı nedir? Arkadaşlar K veya L'yi soruyor. Bakın K veya L'nin Gerçekleşme olasılığını soruyor. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Buradaki K ve L olan iki rakamı topluyoruz arkadaşlar. sıfır virgül yirmi beşte sıfır virgül elliyi topluyorsun. sıfır virgül yirmi beşte sıfır virgül elli toplarsan sıfır virgül yetmiş beş yapar. Şimdi ikisinin birlikte bakın K'nın kendi başına gerçekleşme olasılığı sıfır virgül yirmi beşti. L'nin kendi başına gerçekleşme olasılığı sıfır virgül elli idi. İkisinin birlikte gerçekleşme olasılığı sıfır virgül on beş. Dolayısıyla biz e, K veya L, yani K mı L mi hangisi çıkacak? İkisinden birisinin çıkma olasılığını soruyor. Dolayısıyla biz de ne yapıyoruz? K ve L'yi topluyoruz arkadaşlar. sıfır virgül yetmiş beş. sıfır virgül yetmiş beşten arkadaşlar ikisinin gerçekleşme olayı olan sıfır nokta on beşi çıkartıyoruz. sıfır virgül on beş. Çıkartıyorsun kardeşim. Çıkart, çıkart, çıkarttığın zaman sıfır nokta altmış rakamına ulaşırsın ve cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Bu kadar. Bunun çözümü bu kadar. Başka da bir şey yapmıyoruz. Geldik yine bir sözel soruya arkadaşlar. Evet, bir rastsal değişkenin tanım bölgesi sonlu ya da sayılabilir sayıda farklı değerler oluşuyor ise bu rastsal değişkene ne denir diyor arkadaşlar. Bu rastsal değişkene kesikli rastsal değişken diyoruz. Bu da tamamdır. Geldik on ikinci soruya. Evet arkadaşlar, bu çok kolay bir soru. Ee, yani bunun için istatistik bilmeye bile gerek yok. Hani istatistikle alakalı bir şey değil. Diyor ki kardeşim ben şimdi bir araştırma yapacağım. Benim cebimde beş bin lira para var. Tamam, beş bin lira para var. Ve sabit maliyetim, sabit maliyetim beş yüz lira. Ve örnekleme seçecek her örnekleme birimi içinde dokuz lira para ödeyeceğim. Ben buna göre en fazla ne kadar örnekleme birimi oluşturabilirim diyor. Paran kaç paraydı kardeşim? beş bin. beş bin liradan sabit maliyeti çıkartacağız. Çünkü sabit maliyeti niye çıkartıyoruz? Kardeşim sen ister dokuz liradan al, ister üç liradan al. Senin bir sabit maliyetin var, bir giderin var. Hemen böyle sorularda ana rakam bütçeden sabit rakamı, sabit maliyeti çıkartıyoruz. beş bin liradan sabiti çıkarttın, ne kaldı kardeşim? dört bin beş yüz kaldı. Evet, şimdi yapmam gereken şu. dört bin beş yüz lira paramla ben tanesi dokuz liradan olan bir elmayı, elmadan kaç tane alabilirim? Değil mi? Bak şurada elma var veya kiraz var. Hangi, kaç tane alabilirim? Yani burada örnekten falan diyor aynı şey. Hemen yapman gereken şu. dört bin beş yüzü dokuza bölüyorsun. Kaç tane alacağın ortaya çıkacak. Hemen yapalım. dört bin beş yüz bölü dokuz eşittir kaç? beş yüz. Arkadaşım beş yüz tane alabilirim. Tamam mı? Ver abi oradan bana beş yüz tane. Ver kardeşim beş yüz tane. Getir. Getir bak hesap yaptık oğlum. Getirsene lan beş yüz taneyi. Evet, beş yüz taneyi getirdik, cevabımız bu şekilde. Yani bütçeden ne yapıyorsun? Sabit maliyeti çıkartıyorsun. Geri kalan rakamdan birim adedi neyse ona bölüyorsun. O kadar. Hemen ortaya çıkıyor. <clears throat> Geldik on üçüncü soruya. Evren parametre değerleri için yapılan önermelerin doğru olup olmadığının araştırılması çalışmalarına ne ad verilir arkadaşlar? Buna istatistiksel hipotez testi adı verilir diyoruz. on dördüncü soruya geldik arkadaşlar. Bir korelasyon analizinde belirlilik katsayısının tahminen değeri sıfır nokta seksen bir ise korelasyon katsayısının değeri kaçtır? Bakın belirlilik katsayısı vermiş sıfır nokta seksen bir. Belirlilik katsayısının arkadaşlar kare kökü, karesi, kare kökü bize neyi verir biliyor musunuz? Korelasyonu verir. Bak yapman gereken sadece şu. sıfır virgül seksen bir. Bunun kare kökünü almak. Yani şunu alıyorsun <clears throat> hesap makinene sıfır nokta seksen bir yazıyorsun. Geliyorsun karekök tuşuna basacaksın. Hop basacaksın. Olmadı. Niye? Çünkü bu elim mürekkepli arkadaşım. Temiz el kullanmak istiyorum değil mi? Niye kirli el kullanasın ki? Gelip şunu, şuna basayım. Kareköküne basıyorum. Evet, cesaretimi topladım. Bastım. sıfır nokta dokuz çıktı. Yani sıfır nokta doksan demektir. Cevabımız nedir arkadaşlar? E seçeneğidir. Bu kadar basit. Bak bir rakam vermiş, korelasyonu soruyor. Belirlili verip korelasyonu sorarsa ne yapıyorsun? Hesap makineni sıfır nokta seksen bir yazıp karekökü tuşuna basıyorsun ama temiz elinle, tamam mı? Bak mürekkepli eline basma, yanlış çıkabilir yani, söyleyeyim. Eğer sana kardeşim, eğer sana korelasyonu verir, belirlilik katsayısını sorarsa, hani başka tarz soruyor. Deseydi ki korelasyon, korelasyon sıfır nokta seksen bir deseydi, sana belirlilik katsayısını sorsaydı o zaman da şunu yapacaktın. sıfır nokta seksen bir yazıp çarpı sıfır nokta seksen bir. sıfır nokta seksen bir sıfır nokta seksen bir ile çarpacaktın. Yani karesini alacaktın. Çıkan sonuç bu defa neyi verecekti? Sana belirliliği verecekti arkadaşlar. Tamam mı? Belirliliği verir. Korelasyonu sorarsa karekökünü alıyorsun. Korelasyonu verir. Belirliliği sorarsa verilen rakamı kendisine çarpıyorsun. Geldik on beşinci soruya. Bir rastsal örneklemden hesaplanan istatistikler yardımıyla ilgili evrenin parametre değerinin araştırılmasına ne ad verilir arkadaşlar? Tahminleme adı verilir. Bu bunun tanımıdır arkadaşlar. Geldik on altıncı soruya. Bağımlı ve bağımsız değişkenler arasında kuramsal olarak var olan ilişkiyi açıklayan matematiksel ifadeye ne ad verilir? Regresyon denklemi adı verilir diyoruz arkadaşlar. Geldik on yedinci soruya. Evet. Meyvelerin üstünü kapatmayalım değil mi? on yedinci soru bize nokta tahminini soruyor arkadaşlar. Nokta tahmini nedir? Diyor ki kardeşim bir üniversitede öğrencilerin bir reklam filmini beğenme oranı tahminlenmek istenmektedir. Bu amaçla filmi izleyenler arasından rastsal olarak, rastsal demek rastgele demek. Rastgele üç yüz öğrenci seçilmiş ve bunların altmışının filmi beğendikleri sonucuna ulaşılmıştır. üç yüz kişi rastgele seçmiş, bunlardan altmış tanesi filmi beğenmiş. Buna göre diyor söz konusu üniversite öğrenci için reklamı beğenenlerin oranı nokta tahmin değeri kaçtır? Kaç kişi beğendi? altmış kişi.
E kaç kişiyi ben yoldan çevirdim? Gel kardeşim bak bir anket yapacağız dedik, üç yüz kişi. Evet, yapman gereken şu sadece. altmış üç yüze bölmek. Yani aslında bunun formülü şu. Beğenen, bak beğenen bölü ne? İstenen, yani toplam. Toplam kişi. Tamam, toplam kişi. Beğeneni toplam kişiye bölünce cevap çıkacak. Bak kabak gibi ortaya çıkacak. altmış bölü üç, şey, altmış bölü üç yüz eşittir ne çıktı? sıfır iki çıktı. Yani sıfır yirmi. Evet, yüzde yirmisi beğenmiş arkadaşlar. Nokta tahminini de unutmayın. Beğeneni toplam kişi sayısına bölersen sana cevabı verir. Vermezse abicim at bana mail at. At bana mail. Hemen soruyu düzelttirelim. Bu kadar arkadaşlar. Hemen geldik on sekizinci soruya. Evet, bilinmeyen evren parametresini istenen bir olasılıkla simetrik bir aralıkta tahminleme. Bakın sorunun içine bazen cevabı verir bize. Tahminleme sürecine ne ad verirler arkadaşlar? Tahminleme sürecine aralık tahminlemesi adı verilir arkadaşlar. Geldik on dokuzuncu soruya. Evet. X ve Y değişkenleri arasındaki ilişki için tahminlenen basit doğrusal regresyonun denklemi Y eşittir sıfır otuz iki eksi dört x ise X eşittir beş iken Y kaçtır diyor arkadaşlar. Evet, böyle sorularda arkadaşlar şunu yapıyorsun. Şu x dört ile x beşi çarpıyorsun arkadaşım. Birinci işlemin şu. Bak birinci işlem. X'leri birbiriyle çarpıyorsun, tamam mı? dört çarpı beş eşittir kaç yaptı? yirmi yaptı. Bana neyi soruyor? Y'yi soruyor değil mi? Şimdi geldim ikinci işleme. İkinci işlem. Merak etmeyin, üçüncü işlem olmayacak. İkinci işlem y'nin rakamını yazıyorum. Y'nin rakamı kaç? otuz iki. otuz ikiden eksi şu bulmuş olduğum sonucu çıkartıyorum. yirmi. otuz ikiden yirmi çıkarsa kaç kalır? on iki kalır. Bu kadar. Cevabım on iki. Yani demek ki ne yapıyormuşuz? X'leri birbiriyle çarpıyormuşuz. Çıkan sonucu Y rakamından çıkartıyoruz ve sonucu buluyoruz arkadaşlar. Evet, geldik son soruya. Ya boğazım kurudu. Hiçbirinize demiyor hocam su içsene ya, boğazın kurudu senin. <clears throat> Evet. İki değişken arasındaki Pearson korelasyon katsayısı R eşittir eksi sıfır nokta otuz olarak hesaplanmıştır. Buna göre diyor aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Bakın korelasyon arkadaşlar eksi bir ile artı bir arasında değer alır. Tamam mı? Eksi bir ile artı bir arasında değer alır.
Artı bire ne kadar yaklaşırsa ilişki o kadar kuvvetli olur. Artı pozitif yönde ilişki kuvvetli olur. Eksi bire ne kadar yaklaşırsa negatif yönde ilişki o kadar ne olur? Kuvvetli olur. Sıfıra doğru yaklaşınca ilişki neredeyse hiç olmaz. Sıfıra yakın olursa çok zayıf olur. Şimdi sıfır otuz demiş değil mi arkadaşlar? sıfır otuz. Cevabımız ne bizim burada? D seçeneği. Ne diyor? İki değişken arasında zayıf eksi korelasyon var. Bak zaten eksi diyor değil mi? Bak şimdi bu ne diyor? İki değişken arasında güçlü eksi korelasyon var. Güçlü olabilmesi için sıfır seksen sıfır doksan olması lazım. Dolayısıyla bu olamaz. İki değişken arasında güçlü pozitif diyor. Bak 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 yalancıya bak bak pozitif diyor. Burada eksi diyor. Eksi diyorsa bir kere cevap eksi olmak zorunda. Pozitif olamaz. Pozitif dediği için bunu zaten direkt hop eliyoruz. C'ye geldim. İki değişken arasında orta eksi korelasyon. Öyle ortası ortası yok kardeşim. E, orta düzeyde değil. Orta olabilmesi için sıfır elli olması lazım. Yani ya eksi sıfır elli ya sıfır, artı sıfır elli olursa orta deriz. Ama sıfır elli ile bir arasında eksi veya artı şey oluyorsa buna ne diyoruz? Zayıf diyoruz arkadaşlar. Orta değil. İki değişken arasında korelasyon yoktur diyor. Olmaması için sıfır olması gerekirdi arkadaşlar. Dolayısıyla eksi sıfır otuz olduğu için iki değişken arasında zayıf eksi korelasyon vardır diyoruz arkadaşlar. Evet. Böylece iki bin on dokuz yılı arkadaşlar. Şöyle şu alttaki meyve gözüküyor mu ya? Ha? Gözüküyor mu? Hmm. Evet. Şimdi böylece istatistik iki bin on dokuz final sorularını çözdük arkadaşlar. Ee, yazın inşallah buradan müjde veriyoruz tabii ki de sağlıkçı kardeşlerime. İnşallah yazın tıbbi istatistik ve sağlık yönetiminin istatistiğine el atmaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, elimden geldiğince o soruları da çözmeye çalışacağım diyorum. Sizleri seviyorum. Evet, videolarım sizlerin de vesilesiyle milyonlarca kişiye ulaştı. Milyonlarca kişi istatistik videolarımı izleyerek bu dersten başarılı oldular. Artık istatistik bir kabus haline gelmedi arkadaşlar. Artık onlar istatistiğe benim tariflerimle kek tarifi, meyve tabağı tarifine e, çevirdik arkadaşlar. Herkes çok rahat bir şekilde artık istatistiği geçmeye başladı. Evet, bu güzel bir şey. Tabii ki de beni mutlu eden sizlerin e, bu dersi kolaylıkla geçmenizdir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.